Yani 250 metrekarelik yerel mimarisiyle onlara konutlar yapsak, 300 metrekare olabilir vesaire.
Onların evlerini yapacağız, yollarını, köprülerini, hastanelerini, her şeyini yapacağız.
Ey yavrum ey, iktidarıyla, muhalefetiyle, ana muhalefetiyle birlikte Suriyelilerin hayatıyla ilgili birçok karar alınıyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçmiş dönemlerde açıklama yapmıştı. Suriyelilerle ilgili harcanan 40-50 milyar dolara rağmen hala adamları bir rahat ettiremediler. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Türk halkını düşünmekten çok Suriyelilerin rahatlığıyla ilgili kararlar aldığını söylemiştik. Bunu herkes biliyor. Canım ülkemde doğal afetler olur, seller olur, halkın kafasına çay atılır ve hülök diye alkışlarla devam eder bu toplum. Gene oy verir. Ormanlarımız yanar. Gene oralarda milletin kafasına çay atılır, gene alkışlanır, gene oy verilir. Buna alıştık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan her vesileyle milletin kafasına dangadanak çay atma konusunda uzman oldu. Onun anonsörü var. Değerli milletimiz, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Karadeniz'in bağrında yetişen çayları kafanızdan aşağıya atıyor. Afiyet olsun modunda çay atışıyla devam eden bir durum var. Gülüyoruz ağlanacak halimize. Ana muhalefet Türk halkının sosyal düzeyiyle, geçim düzeyiyle, geçimiyle, refahıyla uğraşıp buna göre açıklamalar yapmak ve buna göre projeler hazırlamak durumundayken 2 gün önce Sayın Kılıçdaroğlu baba muhalefet partisi olarak, parti genel başkanı olarak bir açıklama yaptı ki altıma ettim mi desem gülmekten, yarıldım mı desem adını siz koyun. Ne dediğini merak ediyorsanız videoyu izleyin, anlayacaksınız.
Bir de çevresinde şöyle bir ufak 100-150 metre bahçesi olsa, onu da ekip biçse, bu insanlar hiç olmazsa hazır balık değil, balık tutmayı da orada öğrenmiş olur. Bunu yapalım. Ve böylece insanca yaşama imkanını onlara sağlayalım.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan Suriyelilerle ilgili ne demişti? Yani şöyle, yerel mimarisiyle birlikte, çevresinde 150 metrekare arsasıyla birlikte 250 ya da 300 metrelik evler yapacağız ve o insanlar orada bahçelerini ekip biçip güzel yaşayacaklar. Balık tutmayı öğreteceğiz, balık vermeyeceğiz demişti. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a balık tutmayı öğretmek değil, balığı komple verdiğini düşünüyorum o projeyle. Suriye'deki yapılan evleri hepimiz merak ediyoruz demiştik. Bakalım mimarisi nasıl olacak, bahçesi nasıl olacak, nasıl olursa olsun. Cafer'in beşiği tahta, anası var, babası sahta. Puh, Allah belanı versin Cafer. Geliyor işte aklımıza bu tür şeyler yayıncı olunca. Hafıza geniş, data geniş. Tayyip Erdoğan'a giydirirken villalar, arsalar, araziler, beleşten maaşlar, onlar, bunlar, Makarna, bulgur, pirinç veriyor diye biz buradan kızıp köpürürken Sayın Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Bu konuyu tekrardan gündem yapıyoruz. Hani o kızdığımız Tayyip Erdoğan'ın tavrına kızdığımız mevzu var ya, aynen öyle. Ne demişti Kılıçdaroğlu?
Buradan bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır. Irkçılık yapmıyorum. Irkçılık yapmıyorum.
İnşallah halkımızın desteğiyle iktidar olursak Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye davul zurna eşliğinde göndereceğiz demişti. Tek tek tek. Bunda kalmıyor. Kılıçdaroğlu ne diyor? Onların hastanelerini yapacağız. Yollarını yapacağız. Okullarını yapacağız. Onlara iş imkanları sağlayacağız. Paşa paşa gidecekler Türkiye'den diyor. Vallahi siz bu halkın %70'ine neredeyse Suriye'de böyle bir ev yapın, okul yapın, hastane yapın, cebine para koyun. Komik. Ana muhalefet partisinden beklediğimiz projeler bunlar değil. Tamamen Türk halkının refahı için yapılacak olan çalışmaları istiyoruz. Bunu bekliyoruz. Nasıl ki AK Parti'nin belli kitlesi, hatta çoğunluğu her vesilede hulök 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 alkışlıyor. Acaba hangi Cumhuriyet Halk Partililer gülecek? Bunu da merak ediyoruz. Gördüğüm o ki muhalefette iktidardan bayağı bir şey öğrenmiş. Bizim düzeyimiz, bizim rahatlığımız yerine Suriyelileri düşünüyor. Bravo size. Biz vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Lütfen siyasiler ne dediğinizi bilin, nasıl söylediğiniz ve ne düşündüyseniz işte onu doğru anlatın, doğru ulaşsın bu topluma diyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun trajikomik bir açıklaması. Canım Türkiye'nin ili olan Çorum'u, Çorum diyor, birçok ülkeye ihracat yapan ülkedir. Bravo! Neredeyse her gün maytap geçtiğimiz şahsımın kırdığı potları Kılıçdaroğlu'ndan da artık almaya başladık. Sırtımız yere gelmez ona göre. Ey millet, uyanın artık, oy verirken lütfen düşünün, taşının, kaşının, ne yaparsanız yapın oyunuza sahip çıkın. Sahip çıkmazsanız öyle götürürler, itibardan tasarruf etmezler ama sizin bağırsaklarınızda mokunuz donar. Bu videoda Sayın Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan'ın neredeyse kanka diyeceği bir ortamda projelerle gelişiyor.
Bir de çevresinde şöyle bir ufak 100-150 metre bahçesi olsa, onu da ekip biçse, bu insanlar hiç olmazsa hazır balık değil, balık tutmayı da orada öğrenmiş olur. Bunu yapalım.
Buradan bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır.
Irkçılık yapmıyorum. Irkçılık yapmıyorum.
Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı beğenin, yorum yapın, abone olun ve en önemlisi paylaşarak destek olmayı unutmayın. Salça sizlerle.